Biraz milli takım konuşalım mı?
Tabii abi.
Ee, milli takımda en sonki şampiyon Avrupa Şampiyonası'ydı yanılmıyorsam.
Evet. Evet.
Sizin de katıldığınız.
Hı hı.
Müthiş bir beklentiyle gittik oraya.
Evet.
Hocayla beraber, Şenol abiyle beraber.
Evet.
Ee, ama maalesef o beklenti karşılanmadı.
Evet.
Ne oldu orada Burak?
Abi bir kere bu futbol. Yani olabilir. Yani çocuklar bir kere, ya ben, çocuklar, hocamız, hepimiz formsuz olabiliriz. Bu futbol. Nasıl Beşiktaş geçen sene şampiyon oldu, bu sene kaçıncı oldu? Ya da biz geçen sene şampiyon olduk, bu sene kaçıncı olduk? Yani Beşiktaş, Galatasaray olarak demiyorum. Her her takım şampiyon olduktan sene, sonraki seneyi mutlaka düşüşle geçirir. Ya bu böyle gelmiş, böyle gidiyor. İşte bu bir tek Real Madrid'de olmuyor, belki Manchester'da olmuyor. E, ama ne yazık ki e, diğer dünyadaki kulüplerin hepsinde oluyor. E, biz de Avrupa Şampiyonası'na gitmeden önce e, harika bir başlangıç yaptık Dünya Kupası'na. E, yani ya, hatır, yanılmıyorsam e, çok iyi bir başlangıç yaptık ve e, artık bizler e, çok farklı e, basınımızın da hedefi şampiyonluk olarak koyduğu, bu işte sürekli şampiyonluktan bahsettiği, bu ne kadar e, insancıl, ne kadar e, dostça, ne kadar düşmanca demek istemiyorum ama ne kadar farklı bir şekildeyse bunu tam kestiremiyorum ama çünkü bu kadar e, şampiyonluk, final, hedef final falan ister istemez oyuncuyu e, baskı altına alıyorsun. Oyuncularımız çok yetenekli, çok e, ekstra yerlerde oynayan oyuncular. Hocamızla alakalı söylenecek bir şey yok. E, oyuncularımızla keza öyle. Ama bir beklentileri karşılayamadık. Başta ben, e, tabii ki hocamız e, Şenol hocamız, e, oyuncu arkadaşlarımız ama oyuncu arkadaşlarımıza gelene kadar hocam, hocamızın da e, hataları, yanlışları, e, yanlışları, formsuzluğu mutlaka vardır.
Formsuz oldu. Hocanın kendi de kabul ediyor zaten.
Mutlaka vardır. Bizim de var oyuncu olarak, staff'ın da vardır. Başkanımızın, yönetim kurulumuzun da vardır. E, biraz da işte bize hedefi final olarak vermemiz e, bizi nasıl olsa iyi oynuyoruz, nasıl olsa e, yapabiliriz'e götürdü. E, ben kesinlikle şu, şu nedenden dolayı Candaş abi diyemem. Ama her şeyin bir araya gelip birazcık birazcık havaya girmemizden dolayı çok ağır bir tokat yedik orada. Ee, bunun başlıca sorumluları da zaten e, ben kaptan olarak iyi kaptanlık yapamadım, iyi oynayamadım, gol atamadım. Ee, hocamıza yine de burada bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü hocanın ne kadar iş aşkı olduğunu biliyorum. Ee, ne kadar işine bağlı bir adam olduğunu biliyorum. O yüzden ona yine de dilim varmıyor ama e, biz oyuncular olarak e, çok çok böyle mutlaka hocamız da formsuzdu. Ama biz oyuncular olarak sanki Avrupa Şampiyonası'na ilk defa giden bir ben gitmiştim geçmişte. Bir de Hakan Çalhanoğlu vardı. Bir de Ozan Tufan vardı.
Geri yaklaşık yirmi beş kişi ilk defa gittiği için belki önemini, belki zorluğunu anlayamamıştık. Bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çok spesifik bir neden söyleyemem bunun için.
Bir dönem milli takımla ilgili, bundan önceki dönem, o önden önceki dönem şey çok tartışmaları oluyordu.
Hı.
Bu prim mirim meseleleri falan. İşte prim almadılar.
Evet. Tabii.
İşte Arda bu konuda çok, Arda'yı da buraya davet edeceğiz. Arda'ya da soracağız bu soruları.
Hı hı.
Ee, yani sizin işte o ne Karam ekibi mi diyorlar, ne diyor?
Evet, evet, evet.
Karam ekibi sürekli işte e, prim konuşmaları yapıyor.
Evet.
Bunlar işte iş artık paraya döndü. Tamam, eleştiriler oldu. Milli takımda bunlar oldu mu? Ne kadar oldu?
Asla, asla.
Böyle bu, bu tip tartışmalar yaşandı mı?
Asla. Ya milli takımda e, ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Candaş abi. İnsanlar yaptığı yardımları söylüyorlar. Ya da yaptığı yardımları kendisi söylemese bile menajeri aracılığıyla, avukatları aracılığıyla, yakın oldukları basınla yaptıkları yardımları çıkarıyorlar. İşte şu şuraya şu kadar yardım yaptı, şu şuraya şu kadar verdi, böyle yardım verdi. Yani Allah bile demiş ki bir elin verdiği diğer el bilmeyecek.
Peki görmedim.
Yani e, şunu söylemeye çalışıyorum. Biz yaptığımız yardımı, aldığımız parayı, verdiğimiz e, arkadaşlığı, dostluğu, desteği hiçbir zaman söylemedik, konuşmadık. E, konuşmak da e, fıtratımızda yok bizim. O yüzden bunu söylemediğimiz için insanlar bizi hep bana, hep bana olarak gördü. Primle alakalı çok net söylemek istiyorum. Kesin ben prim almadım. E, o zamanki primle alakalı e, bunu da çok gündeme getirmek istiyorum. Çok çirkin bir olay. E, fiyatını da söylemek istemiyorum ki herkes biliyor. Ben prim almadım ve bir günden bir güne bunun lafını yapmadım. E, bizim oradaki bir gün futbolu bırakınca bunu net bir şekilde harfi harfine anlatacağım. O yüzden o zaman insanlar bana diyecek, ulan biz Burak'ın hakkını yemişiz diye.
Bu hangi dönemdi bu?
E, iki bin on altı Avrupa Şampiyonası'nda e, bizim bütün derdimiz orada e, staff'ın primiydi.
on altı tabii.
E, o yüzden çıkmış bir dert vardı. E, bunu da ilerleyen zamanda anlatacağım. İnsanlar bu konuda bizim çok hakkımızı yedi. E, Karam tayfa diyenin herkesin parası da var, pulu da var. Allah'a şükürler olsun. E, o yüzden böyle şeylerle gündeme gelecek ya da problem yaratacak insanlar değildi. Belki de çok zor bir e, Avrupa Şampiyonası için çok zor bir gruba düşmüştük. İspanya, Hırvatistan, Çek Cumhuriyeti. Belki onun için e, bazı bahaneler aranıyordu. E, çok da güzel bir bahane oldu. Onlar öne sürüldü diye düşünüyorum. Ama futbol bittiğinde bunu anlatacağım. Hiç merak etmeyin yani.
Senin milli takımla veda maçında işte o penaltıyı kaçırdığın an.
Evet.
Ee, sen sana sordu, dedin ki ben o penaltıyı bundan sonra hayatımda çok her akşam atacağım, atmaya çalışacağım.
Evet. Her akşam atacağım dedim. Evet.
Bir de bana sorun dedin.
Doğru. Evet.
Ve bence çok şey bir veda ettin. Ee,
Yumuşak geçiş oldu.
çok böyle bir, ben çok üzüldüm. Çünkü hani ben Burak Yılmaz'ı çok başka türlü, birlikte çok yakın zamanda geçirdiğimiz için senin profesyonelliğini çok başka ve çok anlamlı buluyorum.
Tabii.
Takımlar içinde. Bak buraya seni misafir ederken E, telefonuma gelen mesajların yüzde sekseni senin birlikte oynadığın takım arkadaşların. Sadece Beşiktaş'takiler değil tabii, Beşiktaş'takiler bizim çocuklar öyle de diğer takımlarda da neler yazıyor herkes.
Sağ olsun.
Selamlar, sevgiler. Şimdi bu çok acayip bir şey. Yani bir takımda bu varlık önemli bir şey. Geçenlerde Uğur Meleke yazdı. E, post Burak Yılmaz süreci diye milli takımda.
Ben Uğur Meleke'nin orada ne demek istediğini anlamadım.
Şunu söylüyor.
Kötü bir şey mi söylemek istedi, iyi bir şey mi söylemek istedi anlamadım.
Yo yo. Şunu söylüyor. Diyor ki e, milli takımda Burak Yılmaz e, ayarında bir golcü, yani Burak Yılmaz modelinde bir golcü artık yok. Benim anladığım kadarıyla daha da önemlisi Burak Yılmaz modeli bir abi de yok artık.
Evet.
Şimdi milli takım bundan sonra yola bu modelle devam edecek diyor.
Ben bunu ben bunu öyle anlamadım.
Hmm.
Ben bunu birazcık e, eleştirme gibi anladım. Oh artık yok gibi anladım ama hiç önemli değil.
Öyle de yazabilir canım, öyle de yaz.
Öyle de yazabilir çünkü ona da saygı duymak zorundayız. Yani o da dediğim gibi sahanın içiyle eleştiriyor.
Tabii.
Ama birazcık sanki haksızlık etmiş bana. Ama hiç önemli değil. Şimdi şöyle, bu veda ile alakalı e, penaltı anı.
O penaltı anı nasıl oldu? Bir anlatsana onu.
Abi zaten şu, diyorlar ki penaltıyı sen attın, yok asla hiçbir zaman gelmedi bana ama ben zaten son on yedi penaltının on yedisini gol atmışım.
O atamayacağın hissi gelir mi atamayınca? Bir öncekinde de kurtarıcı bir penaltı attın yani.
Ben on senedir ha ben on senedir zaten A milli takımda penaltı atıyorum ve oynadığım her takımda penaltı atıyorum. Allah nasip etmedi o gün. Yani yani futbol kariyerimde elliden fazla penaltı golüm vardır benim. Son on yedinin on yedisini atmışım. O gün nasip olmadı. Yani o gün e, beni ilk arayan yine Şenol Güneş'tir. Yine ellerinden öpüyorum onun.
Hmm.
O kadar da duygusal konuştu benimle ki beni ağlattı.
Ne dedi hoca?
E, ya çok ya çok güzel şeyler söyledi.
Ne söyledi?
Ya çok değerlidir o. Yani o hocam çok değerlidir. E, yani o birazcık bende kalsın çünkü çok az.
Kalmasın ya, ne güzel şeyler bunlar.
Yok, güzel şeyler söyledi. Hocam da böyle şimdi çok da fazla gündeme getirmeyeyim. Sevmez, kızar sonra bana. Ee, yani şunu söylemeye çalışıyorum. Penaltı olmadı. Bu futbol. Ben bunu bu bir oyun. Ama ben orada ülkemi temsil ediyorum. Bunun da ağırlığının farkındayım. Herkesten özür de diledim. Belki o gün sahanın içinde yanlışlar vardı. Üçlü oynadık, beşli oynadık. Yok o sol bek oynadı, bu sağ bek oynadı. Ama penaltı her şeyin önüne geçti. Ee,
Atsaydın yine milli takıma o maçta veda eder miydin?
abi şöyle bir şey var. Ee, atsaydım İtalya ile ya da er, şeyle oynayacaktık. Ee, kim Makedonya ile oynayacaktık. Ee, Allah kalbimi biliyor. Bunu bütün arkadaşlarıma da söylemiştim. Menajerlerime de söylemiştim. Amacım e, ülkemizi Dünya Kupası'na getirip bırakmaktı. Dünya Kupası'nda değil ama. Dünya Kupası'na gitmeden bırakmaktı. Ee, çünkü öyle hissediyordum. Yani sanki fizik olarak hiçbir problemim yok. Yani fizik olarak dört sene daha henüz daha bundan iki ay önce ben Şampiyonlar Ligi maçına çıktım. Ee, Ama artık bazı şeylerde yorulduğumu, kafa olarak e, üzüldüğümü, e, aile abi bir de yani pazar, çarşamba, pazar oynuyorum. Ben otuz altı yaşındayım. Şampiyonlar Ligi oynuyorum. E, ufacık bir ara oluyor. Milli takıma gidiyorum o gün. Çocuklarım artık yine mi gidiyorsun baba? Baba yine mi gidiyorsun? Ha, ama bunlar, ben profesyonelim. Bundan hiçbir zaman yakınmadım ama kafa olarak çok yorulmuştum. Keşke e, ülkemizi Dünya Kupası'na getirip bıraksaydım. E, ama böyle bırakmak nasipmiş. E, aslında böyle bıraktığım için de, de birazcık gurur duyuyorum. E, çünkü en azından bıraktırılmadım. E, en azından e, itibarsızlaştırılmadım. Allah'a şükürler olsun ki iyi bıraktım. Bu yüzden de açıkçası
Çok enteresan bir an değil mi? Ama bir önceki maçı penaltıyla kurtaran adam bir önceki bir sonraki maçta penaltısı konuşuluyor tekrar. Bu sefer atamaması.
yüz, abi yüzde yüz haklısın ama bu futbol.
Evet.
Yani bu futbol, bu bir oyun yani. Bunu çok fazla anlam, anlamlı e, hale getirmemek lazım. Ama bu maçın anlamını tabii ki çok iyi biliyorum. Dünya Kupası'na gidecektik. Yani bu bir futbol olduğunu, biraz e, bunun tadına varmayı görmeli. Abi bu penaltıyı kaçırmam da futbolun bir güzelliği.
Tabii.
Bunu unutmamak lazım yani.
Ya bizim tarafımızda o güzellik hissedilmiyor olsa da o oyunun güzelliği tabii ki yani.
Tabii. Biz onu küfürle, kıyametle, Twitter'la hissetsek de. <laughs> Aslında.